Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar geldiniz canlarım. Nasılsınız? İyisiniz. İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün ben pat, böreklik patlıcan hazırlıyorum. Arkadaşlarım öncelikle patlıcanımın başını koparıyorum. Arkadaşlarım böyle her tarafını soyuyorum. Hiç alaca soymuyor. Böreğin içinde beyaz daha güzel oluyor. Börek içi hazırlıyorum arkadaşlarım. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlarım hepsini aynı şekilde yapacağım. Evet arkadaşlarım, üç kilo patlıcanımı böyle soydum güzelce arkadaşlarım. Şimdi ben bunu doğramaya başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlarım bunu iyice elimden geldiği kadar küçük doğramaya çalışacağım. Zaten patlıcanın canı yoktur. Çok çabuk pişiyor. Küçük küçük doğruyorum arkadaşlarım. Hepsini bu şekilde yapacağım arkadaşlar. üç kilo patlıcanım var. Arada iyice küçükletmeye çalışıyorum arkadaşlarım. Elimle daha rahat doğruyorum. Tepside tava pardon karıştırdım. <laughs> Tahtada güzel doğrayamadım. Elimle daha rahat doğruyorum arkadaşlarım. Arkadaşlarım beğenilerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum arkadaşlarım. Buraya kadar izlediyseniz bir beğeni, bir abone. Sizin yorumlarınız, destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlarım. Hepinizden Allah razı olsun tek tek. Baylar, bayanlar hepsi izliyor. Takipçilerim Allah razı olsun. Hepsi birbirinden değerli. Hepinizden Allah razı olsun. Arkadaşlarım bana destek olursanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Biraz desteklerinize ihtiyacım var. Evet arkadaşlarım doğradım. Şimdi üzerine tuz atıyorum. Suyunu da koydum. Acı suyu çıksın. Üzerine bir ağırlıkta koyacağım arkadaşlarım.
Kapatacağım bunu. Şimdi diğer malzemelerimi doğrayana kadar bu suyun içinde bir yarım saat beklesin arkadaşlarım. Tuzlu suyun içinde. Evet arkadaşlarım. Patlıcanlarımı doğradım. Tuzlu suya koydum. iki kilo da domatesim var. Limon domatesi arkadaşlarım. Bunun da kabuklarını soymadan minik minik küp küp doğrayacağım arkadaşlarım. Aynı şekilde hepsini yapacağım arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, yarım kilo da biberim var. Benim evde bunlar vardı. Bunları kullanırım. İster acı ister tatlı, nasıl isterseniz öyle yapın. O sade kendi tercihinize kalmış bir şey arkadaşlarım. Bunları da küçük küçük doğrayayım arkadaşlarım. Büyük doğramıyorum. Bunlar da aynı şekilde domateslerimi doğradım. Bunları da aynı şekilde doğrayacağım arkadaşlarım. Evet arkadaşlar. Şimdi tenceremi ocağa aldım. Bir çay bardağı kadar ayçiçek yağımı döküyorum arkadaşlarım. Doğradığım biberlerimi döküyorum. Bunu bir güzel soteleyeceğim arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, biberlerimi biraz öldürdüm arkadaşlara. Evet arkadaşlar, biberlerimi biraz öldürdükten sonra şimdi domateslerimi döküyorum arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, domateslerimi de biraz çeviriyorum. Biraz kaynattıktan sonra patlıcanlarımı üzerine dökeceğim arkadaşlarım.
Evet arkadaşlar, biberlerimi de domateslerimi de biraz öldürdüm arkadaşlarım. Şimdi patlıcanları ilave ediyorum. Arkadaşlar tuzlu sudan çıkarttım, güzelce yıkadım. Bunu iyice pişireceğim arkadaşlarım. İyice suyunu çekmesi lazım. Sulu kalmayacak. Evet arkadaşlar. İyice bir harmanlayayım. Sonra kapatacağım. Bunu iyice pişireceğim arkadaşlarım. Arkadaşlarım yeterince tuz atıyorum. Tuzuna yine bak bakacağım. Tuzlu mu tuzsuz mu ona göre dökeceğim arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, ağzını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, böreklik, börekliklerim güzelce mi pişti. Tuzuna da baktım, tuzu da yeterli arkadaşlarım. Şişelerimin kapaklarını da oraya koydum, kaynıyor. Evet arkadaşlar, bir yemek kaşığı da toz şeker atıyor. Asitini alıyor. Daha güzel oluyor. Şimdi arkadaşlarım bundan da kaynasın. Şişelerimi de yıkamışım, hazır. İçine dolduracağım arkadaşlarım.
Evet arkadaşlarım, şişelerimi yıkadıktan sonra bir kaynar suyla yine bir geçiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, börekliklerim hazır. Evet, sıcak sıcak dolduracağım için arkadaşlar. Elimden geldiği kadar suyunu çektirdim. Bismillahirrahmanirrahim. Güzelce hepsini aynı şekilde dolduracağım arkadaşlar. Taşmayacak şekilde. Ama bu arada devamlı bunu karıştırdım. Hemen dibi tutabiliyor. O yüzden devamlı gözümüz üzerinde olsun arkadaşlar. Melemen gibi su çok sulu olmuyor. Direkt hemen dibini sarabiliyor. Bunları bu şekilde hepsini dolduracağım arkadaşlarım. Evet arkadaşlar. Benim beş tane şişe oldu. Bir de bir yarım kavanoz kadar oldu ama onu koymadım. Doldurmadığı için yanlarını siliyorum arkadaşlarım. Güzelce kapaklarını kapatacağım arkadaşlarım. Arkadaşlar şişelerimin kapaklarını da kaynattım. Özellikle yeni olmasına dikkat edelim arkadaşlarım. Arkadaşlar bunu bir ileri bir geri bir şekilde sıkalım arkadaşlar. Hepsini aynı şekilde yapıyorum arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, böreklik patlıcanlarım hazır, böyle oldu. Arkadaşlarım beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum, abonelerinizi bekliyorum. Arkadaşlarım ben bunları şimdi üzerini kapatacağım. iki üç gün e, böyle bakacağım, kontrol edeceğim. Atmadıysa serin bir yerde saklayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Abone olup da bana destek olmayı unutmayın arkadaşlarım.